Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünkü videomu sadece kabızlık çekenler için hazırladım. Ee, kabızlığa çok iyi geliyor. Mesela ben kendimden biliyorum, her kabızlık çektiğimde sabah aç karnına bir kasemin içerisine iki yemek kaşığı bu şekilde yoğurdumu e, koyuyorum arkadaşlar. Sonrasında içerisine şöyle bir yemek kaşığı pekmezimi ekliyorum. Evet, sadece yapmamız gereken bu. Bu bana çok iyi geliyor. Sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, belki kabızlık probleminiz var ise ne yapsanız ne etseniz bundan kurtulamıyorsanız e, dediğimi e, denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok etkili. Sabah kahvaltısından önce e, en az bir on beş yirmi dakika önce bu şekilde yoğurdumuzun içerisine sadece bir kaşık pekmez. Ne pekmezi diye sorarsanız bu dut pekmezi olabilir. Keçi boynuzu pekmezi olabilir. Üzüm pekmezi olabilir. Üçünden birini bir yemek kaşığı koyup iyice karıştırın. Kahvaltıdan önce yiyin arkadaşlar. Ee, kabızlık problemi ortadan kalkıyor e, dakikalar sonra. Bence bir deneyin eğer kabızlık probleminiz var ise. Ben kendim çok memnun kaldım. Ee, kendim uyguluyorum. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Ee, umarım işinize yarar. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım.